Abla.
Kızım benim telefonum mu?
Hı.
Nereye koydum ki Ayşe? Aha. Alo.
Füsun günaydın. Ben Şanver.
Kim ya?
Şanver, müzisyen, hani stüdyodan. Uyuyor muydun?
Ha yo öyle. Sabah kalktım sporumu yaptım. Ee, sesimi açtım. Sesimi açtım. <clears throat>
Aç aç, haberleri iyi.
Nasıl?
Dünkü demoyu yapımcı dinlemiş.
Ee?
Çok beğenmiş ve seninle tanışmak istiyor.
E, hemen.
Bugün.
Bugün.
Her şey iyi giderse single anlaşması imzalatacak. Uygunsun değil mi?
Ya uygunum uygunum. Ee, tamam nerede? Sen ne diyor? Ne diyor diyor kulağına dayıyorsun ya işte. E, ne? Tamam. Tamam geliriz.
Görüşürüz.
Tamam geleceğim. Hadi kapattım şoför şoför. Ay bu çocuğun adı da... <laughs> Ne oldu? Yapımcı demiş diyor ki çok beğendik. Ay benim, ay benim ünlü olmadım benim kızım.
Abla gidiyor muyuz?
Gideceğiz ya. Düzgün sevin Ayşem. Abla kız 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 kız. Git Allah sen belanı vermesin. Köpek. Sevinecektik ya.
Ablam, ablam, ablam. Yetiştim mi?
Ya neredesin Ayşem?
Çok özür dilerim. Derini görmeye gittim.
Ee?
Konuşmadım işte. Geldim.
Niye?
Ya abla abi, bilmiyorum. Sildi galiba beni ya. Arkadaşlarıyla çok mutluydu.
Aferin Ayşem. İkimize birer madalya.
Ne oldu? Feyyaz abinin eksikliği hissediliyor mu?
Allah Allah! Hiçbir fırsatı kaçırma ya.
Kız istemeye gittiler mi?
Aldık yüzüğü gönderdik.
Ya abla, sen demedin mi bana ben işime yoğunlaşacağım diye?
Ya şimdi öyle tabii Ayşem yani sonuçta her işte bir hayır var.
Evet ya nereden biliyorsun? Belki bugün buradan bir star olarak çıkacaksın.
<laughs> Ya Ayşem ya.
Ne?
Yürü kız üşüdüm.
Tamam.
Gel.
Yani oğlum bak bu iş tutsun paraya para devireceğiz.
Füsun Hanım geldiler efendim.
Al kızım hemen içeri al.
Buyurun.
Füsun Hanım, hoş
Füsun merhaba.
Merhaba.
geldiniz.
Hoş bulduk. Ay.
Füsun merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ee, kardeşim Ayşem.
Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun lütfen, buyurun. Vallahi şarkıya bayıldık Füsun Hanımcığım.
Teşekkürler.
Sesin de bir harika.
Çok sağ ol.
Öyle öyle.
Şanver'le konuştuk. Eğer şartlarda anlaşırsak bir single albümle çıkalım diyoruz. Ne dersin?
Hemen.
Hemen değil.
Bunlar tanıtımlı, P R'lı büyük işler. Çıkacaksak büyük çıkacağız. O yüzden önce bir imaj çalışması yapacağız sana.
Saç, makyaj, kılık, kıyafet filan. Bunların hepsine tek tek karar verilecek. Yarın P R sorumlumuz seni arayacak. Kısa sürede bambaşka bir Füsun olacaksın.
Füsun değil mi abi? İsmi tutuyoruz.
Nasıl?
Böyle daha vurucu bir isim.
İsme bakarız.
Tamam abi.
Biz senin bu doğal ev kızı halini değiştirmek istemiyoruz.
Allah razı olsun.
Ama doğal bile olsa bir profesyonelin eli değmesi gerek. Değil mi?
Tabii.
Sözleşmeyi okudular mı Şanver?
Yok abi, daha vermedim.
Sen şimdi bunu bir oku. Kabul ederim diyorsan imzayı at, hemen yarın başlayalım. Tamam.